Hepinize arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu kadar neşeli giriş yaptığıma bakmayın, bugün çok kötü bir video ile karşınızda olacağım. Benim için çok yorucu olacak. Yine odamın kapısının önündeyim. Bu sefer odamın doğal halini göreceksiniz. Normalde nasıl? Bu kadar dağınık olmuyordu aslında ama bilmiyorum, bugün bayağı dağıttım odamı. Ve ben de sizinle paylaşmak isterim. O zaman hazırsanız odamın kapısını açıyorum. 3, 2, 1. Bu kendi halindeki odamı görüyorsunuz şu an. Masamın üstüne göstereyim. Ders çalışıyordum. Ondan sonra resim çizmek istedim. Sonra koro dersim başladı işte. Şurada şarkılar falan. Ondan sonra yeni bir alet alındı. Şöyle ışık alındı. O burada duruyor. Sonra işte müzik dinliyordum. Kalemlerim falan derken kapaklarını kapatsaymışım bir zahmet. Sonra işte yerler dağınık. Yerler dağınık. Kitaplığımın içine çok dağınık değil ama bence bir toplamalıyım. Elden geçirmeliyim kitaplığımda. Yerler zaten hiç girmiyorum yerlere ve yatağımın üstüne. Dolabımın içine bayağı biraz dağıldı aslında. Dolabımın içine toplasam iyi olur. Şifonyerimin üstü çok dağınık değil. <laughs> İlk ama çok uzun süreceğini düşünüyorum yani. Çünkü eşyaların tozu falan da alınması gerekiyor. Yani bayağı tozlu çünkü. Bakın gözüküyor mu? Gözükmüyor mu? Bayağı tozlu ama. Eşyaların tozunu falan da alacağım ama ben ilk önce bir eşyaları yerleştirmekle başlayayım. Arkadaşlar şimdi masayı toplayacağım. Masayı göstereyim isterseniz. Şu şekilde. Ve yukarıyı da göstereyim. Şu şekilde bir masa duruyor karşımızda. Ve bu masayı toplamaya yavaştan başlayabilirim artık. Evet, şimdi toplamaya başlayabilirim. Test kitabımı şu test kitaplarımın bulunduğu bölüme yerleştireceğim. Toplamaya devam edeyim ben. Suyum var. Dursun bu burada. Ve resim defterim var. Bir resme başlamışım gördüğünüz gibi. Büyük bir ihtimal şöyle bir şey çizmeyi düşünüyordum. Ama bırakmışım. Neyse, bunu da yerine koyayım. Bunun yeri kitaplık olsun. Evet. Şöyle sözlerim var. Bunları kemanımın üstüne kemanımın olduğu yere koyacağım şimdilik. Öyle bir yere koyayım. Ya da bunlar Nerede bu? Ha, buldum. Şöyle saracağım ve buraya koyacağım. Şunun arasına koyacağım. İnşallah yerini unutmam. Bunu da böyle koyacağım. Şimdi kalemleri toplayacağım. Buraya koyacağım. Buraya işaretleme kalemlerim. Burada işte makas, yapıştırıcı, maket bıçağı, daksil, sakız yapıştırıcı, makas ve yapıştırıcı, normal pikit. Kurşun kalemlerimi şuraya koyuyorum. Bu arada. Burada kalmış. Onu şöyle geri atayım. Çileğin bir tane kullanım kılavuzu var odamla gelen. Şunu arkaya atacağım. Ay, şöyle arkada gözükmüyor. Tamam. Hayır, çok kaçma lütfen. Şöyle dursun şurada. Tamamdır. Ha, tam böyle daha iyi beni görüyorsunuz. Burada kurşun kalemler. Burada da keçeli kalem tarzı şeyler duruyor. Silgi var bir tane. Silgiyi de şuraya alacağım. Kalem tıraşı ve silgim. Zımba teli ve uç var. Işık var bir tane. Işık şimdi burada dursun. Işığın kutusu var. O da dursun. İlk şurayı kapatayım ben be. Bu ışığı şuraya koyacağım. Orada dursun ama ikiye katlayıp mı koysam? Evet, şuradan şöyle dursun ışık. Böyle dursun şimdilik. Burada kağıtlar falan var. Not kağıtları. Bir tane altlık var. Altlığın yeri ise nere biliyor musunuz? Dolap. Dolapta altlık ne arıyor? Bakın altlık. Ve altlık su bardağımın oy yetişebilmiyorum. Yetiştim. Güzel. Şöyle koyayım. <laughs> Açtı ama evet. Bunları da geri yerine koyayım en iyisi. Ve buraya geri dönecek olursak ne yapalım? Şu bilgisayarın altına kaçmış. Bir adet resim varmış. Onu atabilirim. Onu öylesine çizmiştim zaten. Yani mouse'umu da buraya koyayım. Bilgisayarımı da kapatayım. Bunlar da buraya gitsin. Evet. Şu ışığı göstermek istiyorum. Çünkü yeni aldım bu. Evet. Açayım. Ve takacağım. Girebilecek misin? Ben takacağım ama sen girebilecek misin? Evet. Şöyle bir ışık.
Şimdi toplayacağım. Şu sandığı kapatayım ilk başta. Fosiller. Bakın göstermek istiyorum. Ha, evet. Bakın siyahlaşıyor. Şu kutunun içinde ise dil kartlarım falan var. İngilizce. Yanlış hatırlamıyorsam Almanca falan da vardı. Burada hep siyah gözüküyor olabilir. Evet, burada. Hep siyah gözüküyor olabilir. Burada defterlerim var. Not defterleri. Arkadaşlar şimdi ise etrafta olan kıyafetleri toplayacağım. Neden bu kadar dağınığım bilmiyorum. Ama topluyorum. Her gün topluyorum ve hiç de dağınık olmuyordu odam aslında. Neden bugün bu kadar dağınık olduğumu hiçbir şekilde anlayabilmiş değilim. Hemencik toplayayım ben en iyisi. Şimdi ne yapsam? Ha, test kitaplarımı koyayım. Kitaplarımı koyayım ilk önce. Ha, buldum. Komodinin üstünde bu kitap var. Bu kitabı bitirdim ve gerçekten çok güzel bir kitap. Kraliçeyi Kurtarmak. Haritada Kaybolmak ve Kraliçeyi Kurtarmak kitapların sponsor gibi oldu. Neyse. Sponsor falan değil. Çok güzel kitaplar söylemek istedim. Kraliçeyi Kurtarmak ve Haritada Kaybolmak aynı yazan kitaplarım. Birisi coğrafya, diğeri de matematik. Yanlış hatırlamıyorsam. Coğrafyayı ve matematiği sevdiriyor insana. Bu coğrafya, bu da matematik. Bir tane şapkam var. Şöyle. Bunu dolaba koyup geleyim hemen. Evet, ve dolapların kapağını da kapadım. Kemanım var. Keman çalışmıştım. Bu keman şeyimin. Bunlar da keman. Bunlar kullanmadığım notalar kemanda. Ama koro da var biraz içinde, evet. Koro da var. Bunu şifonyere koyacağım. Şifonyer bayağı işe yaradı. Bunu da dosyayı da kemanın içine koydum. Evet. Burada keman defterim var. Bilsem yani. Bilsem de keman defterim var. Onu da koyayım kenara. Kemanını da alacağım ve şifonyerle dolabın arasına koyacağım. Göstermeme gerek yok bence. Hemen koyayım. Bunu da yanına koyayım. Örgü seti. <laughs> Örgü örmek cidden zevkliymiş ama. Şöyle de ha, tamam. Aa, burada kıyafetler kalmış bir sürü. Bir sürü dediğim iki tane. Bir tane tulum. Bir tane şöyle bir tişört kalmış. Bu tişörtü çok giymiyorum ama çok güzel bir tişört. Giyemiyorum yani. Beyaz çünkü ve korkuyorum. Ya kirletirsem. Bir de bir tulum. Yeşil renklerde. Evet, askıya asıyorum. Evet, askıya astım. Ve şimdi bunu da dolabıma koyayım.
Evet, odam neredeyse bitti. Şu test kitapları var. Ha, test kitaplarımı da tanıtayım ben. Burada tüm dersler Zoru Bankası var. Tonguç Akademi'nin. Burada Tonguç Akademi'nin yine taktikli kitabı var. Ve son olarak burada Tonguç Akademi'nin dörtlü motivasyon denemeleri var. Şöyle 4 tane deneme var içinde. Burada Akıllı Matematik Atölyem kitabı var. Matematik test kitabı. Akıllı Fen Bilimleri Atölyem. Normal Fen Bilimleri kitabı. Akıllı Türkçe Atölyem. Akıllı Sosyal Bilgiler Atölyem. Bunları geri yerine koyayım. Ondan sonra devam edeyim. Biliyorum çok da merak etmiyorsunuz test kitaplarını ama tanıtayım. Sonra burada More and More test kitabı var. Burada yine More and More'un okuma kitabı var. Okumayla ilgili. Burada işte bu matematik kitabı var. Bunlardan neredeyse hiçbirini bitirmedim. Neyse. Burada matematik akıllı defter var. Burada bir tane matematik fenomeni kitabı var. Burada matematik prestij. Şöyle minik bir kitabı var. Oradaki sorular zor biraz. Biraz ama. Burada fen bilimleri kitabı var. Aynı markanın Prestij. Fen bilimleri, pardon sosyal bilgiler ve Türkçe. Hemen dizeyim. Burada saç tarama spreyim var, onu koyayım. Buradakileri de tanıtırım. El kremi. Tanıtayım hadi, el kremi. El kremi. Yine el kremi. Yüz kremi. Ojeler var. Oje sürmüyorum ama benim odamda nedense 4 tane oje var şöyle. 3 tane dudak parlatıcı. El temizleme jeli. Bu ne olduğunu bilmiyorum. Galiba bu da parfüm. Annemin parfümü olabilir. Bir tane daha deodorant. Yüz yıkama köpüğü. <laughs> Kolonya. Ve saç tarama spreyi. Neyse ben hemencecik bitireceğim artık videoyu yavaştan. Çünkü bence yapılacak bir şey kalmadı artık. Hemencecik dizeceğim. Bu arada açmışken, almışken de sıkayım elime. Çok güzel kokuyor çünkü. Ananas gibi. Ananas böyle şeftali. O ikisi karışım bir şey. Ve son şeyleri dizdikten sonra odamı toplamayı bitireceğim. Ha, burada tanıtmadığım Bir şey yok. Bu öjenin üstüne falan böyle dökmek için şey ve son olarak tarak, bildiğiniz tarak yani. Mor. Evet, çok da bir şey kalmadı gibi çünkü şunları da yerine koyacağım. Bakın. Bunlar var. Cüzdan. Squishy videomda yapmıştım. Squishy var. Cüzdan var. Bir de kalemlik var. Hepsini buraya koyacağım. <laughs> Şifonyere. Şifonyerin içine toplama bence girmeyelim. Yoksa bu video 30 dakikayı geçer. Zaten video bayağı uzamış. Daha da uzatmak istemiyorum. Evet. O zaman şöyle bir toparlayayım. Evet, odamı topladım. Ve bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve güzel yorumlar yazmayı unutmayın. Görüşürüz.